Birinci Geleneksel Manda Yuvası Festivali'ne hoş geldiniz.
Buralarda ayı bulunur mu acaba?
Tam yeri. Yalancı. Ayı. Ayı dedin, gönlümü aldın.
Peki bu vatandaş nereye sıçacak? Aşur efendi.
Koyu boydan boya öyle yarmışlar, heyula gibi koca kanal açmışlar.
Şevket, kimde bu?
Aşur bu, pilli aşur. İstanbul'da büyük müteahhit olmuş deyalıla.
Nasıl oldum? Öcük inovasyon ve tevekkül olmak lazım.
Seda Hanım, bana bir şirket karı bulsun. Ama senin gibi olsun şöyle. Patlıcan gibi olsun.
Ters yaptılar, senin haberin yok mu?
Koya bir faydası oldu mu la? Size para mara verdiler mi? He?
Oo, vermezler mi? Baksana köy Paris'e döndü. Paraları nasıl yiyeceğiz bilemeyiz amına koy.
Pis Vedat.
Artistmiş bu.
Canım bakar mısın?
Bu artist değilmiş, aktivistmiş, aktivist.
Ana! La sen çevrecisin.
<laughs> Hem de daniskası.
Bu muhtarla olmaz bu iş.
Merhaba Muhtar Bey.
elli bin.
Oha!
What?
Baksana köy manda yuvasına döndü.
Lan bizi geçen nüfus sayımında saymayı unuttular be. Ne diyorsun sen? Kuzkobek.
Bizim koy.
Bu ne biçim köy lan?
Sen geldin de böyle koktan altın yağar belki.
Buldum la. Altın var diyeceğiz la.
Serdar! Serdar! Hani sen ben sana bir şey demiştim, ne oldu ya? Ne verecektin?
Yani ucunu göstereceğiz, emme vermeyeceğiz. Zenginden alacağız, fakir fukaraya dağıtacağız. Ucunu mucunu her bir yerini göstereceğiz.
Değişik bir köye benziyor burası.
Koca bir şirket eğer bana bir kaybolmaz ben bir şirket içine sıçayım ya.
Sen ne ettin ya? Ne istedin ha?
Başıma vurdu.
Ben de olsa ben vereceğim. Bir rahatla lan.
Bir şey yapar mı acaba?
Ya pençeyi çaldı mı götün üç yanak olur.
Zenciler de varmış. Ne böyleymiş öyle mi ya? Vay anasını.
Bizim köylü Nemrut'tu.
Çaybaşı! Bizi orman dibinde fakir köyden mi? Biz köyü satmayın.
Manda Yuvası on dokuz Aralık'ta sinemalarda.
Birinci Geleneksel Manda Yuvası Festivali'ne hoş geldiniz.
Buralarda ayı bulunur mu acaba?
Tam yeri. Yalancı. Ayı. Ayı dedin, gönlümü aldın.
Peki bu vatandaş nereye sıçacak? Aşur efendi.
Koyu boydan boya öyle yarmış da heyula gibi koca kanal açmışlar.
Şevket, kimde bu?
Aşur bu, pilli Aşur. İstanbul'da büyük müteahhit olmuş deyalala.
Nasıl oldum? Öcük inovasyon ve tevekkül olmak lazım.
Seda Hanım, bana bir şirket karı bulsun. Ama senin gibi olsun şöyle. Patlıcan gibi olsun.
Ters yaptılar, senin haberin yok mu?
Koya bir faydası oldu mu la? Size para mara verdiler mi? He?
Oo, vermezler mi? Baksana köy Paris'e döndü. Paraları nasıl yiyeceğiz bilemeyiz amına koy.
Pisi Vedat.
Artistmiş bu.
Canım bakar mısın?
Bu artist değilmiş, aktivistmiş, aktivist.
Ana! La sen çevrecisin.
Hem de daniskası.
Bu muhtarla olmaz bu iş.
Merhaba Muhtar Bey.
elli bin.
Oha!
What?
Baksana köy manda yuvasına döndü.
Lan bizi geçen nüfus sayımında saymayı unuttular be. Ne diyorsun sen? Kuz köpek.
Bizim koy.
Bu ne biçim köy lan?
Sen geldin de böyle koktan altın yağar belki.
Buldum la. Altın var diyeceğiz la.
Serdar! Serdar! Hani sen ben sana bir şey demiştim, ne oldu ya? Ne verecektin?
Yani ucunu göstereceğiz.